Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gözü kapalı slime challenge yapacağız.
Evet, herkese merhabalar. Şimdi bunları gözümüze bağlayıp başlıyoruz.
Gözümü Vallahi.
Önce Duru'nun gözünü bağlayalım. Hiçbir yerden görmediğinden emin olalım.
Ne zaman başlayacağız?
Ben başla deyince başlayalım. 1, 2, 3 başla.
Slime ya bir çek şunu. Nerede buldun?
<laughs> Söylemem. Ne renk aldım acaba, çok merak ediyorum.
Ben de.
Bittiği zaman çok merak ediyorum.
Ben de dökmeye başladım. Gidiyor mu baba?
Evet.
Baba hangi renk yapmışım?
Ne renk aldım ve hangi renk karışımı ortaya çıkacak?
Baba hangi renk almışım?
Onu merak ediyorum.
Tamamen hangi renk almışım?
Sürpriz olsun.
Şu benim de.
Duru pembeyi aldı. Evet, şimdi güzel.
Oo. Gözü kapalı değil mi annemin?
Evet.
Evet, kapalı.
<laughs> Kapalı ya, Allah Allah, inanmıyor musun bana?
Baktım da. Hangi renkteyim baba ben?
Ben bu slime'ı gözü kapalı yaparım.
Doğru yere döküyorum değil mi? Değil mi?
Evet, kasene döküyorsun. Biraz geri bana doğru gel.
<laughs> Ben hala bir slime'la uğraşıyorum. Slime jelleri bitti mi?
Evet. İki tane sen aldın, iki tane ben aldım. Şimdi arıyorsun tıraş köpüğünü.
Tıraş köpüğü.
Dur dur.
Sıktım sıktım.
Dik tutman gerekiyor anneciğim. Ben sana yardımcı olayım, dur.
Dur sen. Gözün kapalı mı?
Evet.
Kapalıyım.
<laughs>
Şeyim nerede? Kaşığım burada. Başka bir şey kaldı mı? Aa, ben şeyi tutmadım.
Tamam, burada yap. Önce bir karıştır. Gözü kapalı da çok zor oluyor ya bunu yapmak. Değil mi babası?
Gözümüzü açalım mı?
Yok, oyun öyle. Oyun gözü kapalı oynanan bir oyun.
Ay şey yapacağız ya.
Ne?
Şeyi dökeceğiz ya.
Ha, tam olsun, onda açarız. Şimdi açmasan.
Olmaya başladı benim.
Evet. Pofuduk pofuduk olacaklar.
Çok sıktım galiba ben ya. Şu slime jellerinden bir alabilir miyim?
Slime jelleriyle işim bitti artık.
Ben iki tane aldım, sen de iki tane aldın galiba. Ne yapıyorsun?
Sen devam et babacığım karıştırmaya.
Hile yapmasın bak, gözünü açmasın.
Ya
Hayır. Duru açmıyor annesi.
Tamam.
aşağısa babam söyleyecek.
Evet. Açan olursa söyle, tamam mı?
Ay yoruldum ya.
Dinlen biraz.
Hayır. Ya zor.
Tamam tamam, onlar yeterli. Bırak. Yeterli onlar, bırak.
Ben hangi renk dökmüştüm baba? Slime jellerinden.
Babacığım yeşil ve pembe döktün sen.
Sarı ve pembe döktüm ben. Ya baba artık gözümü açabilir miyim?
Bence açabilirsin artık yani.
Tamam.
Ben de açayım o zaman ya.
Evet.
Of, yeter ya.
Oo ne güzel olmuşum.
Hadi bakalım.
Aa, şey gibi oldu.
Şu köpükleri de kullanabilirsiniz bak.
Hayır.
Ana.
Ne güzel olmuş kız benimki.
Evet kız.
Ay seninki hiç güzel olmuş.
Ebru sanatı gibi olmuş seninki kız.
Seninki hiç güzel olmamış. Benimki senden daha büyük canım. Şeker pembesi gibi olmuş kız benimki. Hayatımda ilk defa yapıyorum.
Evet.
Evet, hangimizinki daha pofuduk
Paraşütle bağlı.
ve daha açılır olacak.
Terledim kız ben de gerçekten. Ben
Sen bundan dökmedin hiç. Bundan dök.
şununla şunu döktüm bence.
Karıştır.
Kıvamlanmaya başladı. Arkadaşlar en güzel benimki oldu bence ya. Arkadaşlar şu renge bir bakar mısınız?
Evet. Duru'nunki daha da böyle fazla köpürdü.
Ama benimki şey olmuyor.
Yoksa sen gözünü mü açtın Duru yaparken?
Yeah.
Evet.
Hile yapmadın değil mi?
Açtın mı gözümü baba?
Hayır. Duru hiç açmadı.
Aa.
Ya elime bulaştı.
Evet. Duru'nunki böyle daha pofuduk ve pembemsi güzel oldu.
Kollarımı kıvıracağım ben.
Duru'cum biraz daha dökmemiz gerek.
Evet. Duru'cum iyice karıştır babacığım.
Ya
Bravo.
karıştıramıyorum ya.
Keşke Duru sana
Karıştır, devam et. Bak güzel olacak o.
Duru okulda ödev olarak keşke böyle slime yaptırmayı falan verseler değil mi?
Hı. Hı. Videosunu çekelim.
Bütün gün ödev yapardın o zaman değil mi?
Hı.
<laughs>
Sonra kendi slime'ımı ararım. Bir elleyebilir miyim? Hiç güzel olmamış. Neyse.
Diyorsun.
Benim hala olmadı mı ya?
Babacığım güzelce karıştır onu.
Ya ben karıştıramıyorum. Anne sen karıştır.
Su bitti.
Ben elime geçebilir miyim?
Yok, seninki daha ele geçmeklik olmadı sanırım.
Biraz daha karıştırman gerekiyor babacığım. Bastıra bastıra.
Yok yok.
Ya ben yapamıyorum.
Yok anneciğim, dur.
Dur.
Ya sen karıştırsan.
Dur bakayım.
Evet.
Ben seninkisine bir bakmak istiyorum ya.
Al bakalım, dur. Şöyle değiş tokuş yap bir.
Ya elime bulaştı seninki.
Oo Duru, seninki pamuk şeker gibi olmuş.
Ben elimi yıkayıp geliyorum. Elim bulaştı. Arkadaşlar ben bir dakika.
Tamam git gel. Azıcık da su getir hadi.
Tamam.
Şey, o küçük şişedeki sudan getir.
Tamam. Elimi yıkayayım.
Evet, iş başa düştü arkadaşlar. Güya yarışıyoruz ama onunkini de ben yapıyorum yani. Nasıl oluyorsa bu iş.
Getirdim.
Tamam getir. Şunu azıcık döker misin? Şunu azıcık döker misin?
Getir buraya dökeyim.
Hadi seninkine biraz daha boraks dökmemiz gerekiyor.
Tamam, bu kadar yeterli. Arkadaşlar benimki pamuk şeker gibi olmuş. Kaşıklarını çıkar. Kıvamı iyi de. Ama paraşüt yapılmaz benim. Ama gittikçe güzel olacak. Yani en güzel kimin, en büyük kiminki olmuş.
Açtığımızda göreceğiz bakalım.
Hala benimki olmadı.
Hangimizinki daha büyük açılacak. Hala elime yapışıyor.
Benim de yapıştı. Ama ben çıkartıyorum senin slime'ını. Anne, bu video bitirince ben bir şey soracağım.
Efendim.
En güzel benimki olmuş bence. Seninki güzel olmamış.
Al kendininkini.
Ver. Ver kendininkini. Aa, elim şey oldu.
Şey yap şöyle.
Ama elimde senin slime'ın var.
Böyle yap.
Ver. Aa!
Benim de var da böyle şey yapabilirsin şöyle.
Böyle mi? Dur bir.
Evet. Açılan tarzda bir slime olmadı benimkisi. Boraksı biraz fazla geldi.
Ama benimki harika oldu.
En sevdiğim ses.
Ben paraşüt yapmayı bir deneyelim mi anne?
Seninkiyle yapalım bak. Açılmıyor gördüğün gibi.
Bir daha dene. Normal bir dene. Ya boraks da yap bir.
Deniyorum bak yırtılıyor. Boraks dökersem daha çok şey olur. Bak yırtılıyor, gördün mü? Benimki olmadı. Halbuki gözü kapalı yaptın ama yine de olmadı.
Gözün açık yapsaydın daha iyi.
Evet, keşke gözüm açık yapsaydım.
Evet, sen tıraş köpüğünü doldurduğun için oluyor.
Yo, tıraş köpüğü onu pofidik yapıyor ama boraks onu sertleştiriyor.
Hayır, tıraş köpüğünden oluyor.
Akışkanlığını yitiriyor. Bak şey gibi oldu, sünger gibi oldu. Şey neydi o?
Ne?
Süngerin vardı yani senin.
Sünger.
Hani alıyorduk, yırtılıyordu. Neydi onun adı?
Alıyorduk, yırtılıyordu.
Böyle süngerin vardı ya, böyle böyle onunla oynuyordun. Yaş pasta şeklinde.
Ha, squishy.
Ha, squishy. Benimkisi squishy gibi oldu.
Al şunu.
Yoksa şöyle açıp balon yapmamız gerekiyordu.
Hayır, aynı değil.
Biz squishy yaptık aslında. Kandırdık sizi arkadaşlar, değil mi?
Hı hı.
Squishy yapmak istiyorsanız böyle yapılacak. <laughs> Nedir o? Boraksını fazla katıyorsunuz. Şey oluyor, squishy oluyor. Hiç gidip squishy'ye bir sürü para vermeyin. Değil mi? Duru. Duru'nun dünyası.
Yapma. En güzel kimin oldu sence? Ne oldu? Kokuyor mu?
Şey kokuyor, tıraş köpüğü.
Bakayım. Güzel olmuş mu? Yok. Hiç güzel olmamış. En güzel benimki oldu bir kere. Rengi, kıvamı en güzel benim. Benimki pamuk gibi, seninki semsert. Benim elim şey ya.
Evet arkadaşlar, bir dahaki videoda emin olun size çok güzel slime yapacağız. Çünkü normalde yapıyoruz. Bu sefer nedense böyle oldu.
Ama öldü.
Slime adiymiş ondan. Evet, şimdi vedalaşalım sizle. Yeni videolarımızda yine karşınıza çıkacağız.
Ama anne devam edeceğiz hala biz oynamaya.
Evet, biz yine oynamaya devam ederiz. Sabaha kadar. Duru'nun nasıl ödevi yok yani, bir sürü. Onu bekleyen ödevleri var aslında. Evet, en son ne diyorduk?
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Takip etmeyi ve like atmayı unutmayın.
Ve abone olmayı unutmayın.
Görüşmek üzere.